Herkese merhaba. Bugün Ethereum'da adeta oyunun kurallarını yeniden yazan o büyük güncellemeyi, Fusaka'yı masaya yatırıyoruz. Hani şu herkesin dilindeki ölçeklenebilirlik sorununa kökten bir çözüm getirmesi beklenen dev adımı? Gelin hep birlikte bakalım neymiş bu Fusaka. Hazır mısınız? Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? İlk olarak Ethereum'un bu ölçeklenme arayışının kökenine ineceğiz. Sonra Fusaka güncellemesinin kapısını aralayıp motorun içine, yani teknolojisine bakacağız. En önemlisi tüm bunların sizin, benim, kısacası hepimiz için ne anlama geldiğini konuşacağız ve son olarak da Fusaka'dan sonraki ufukta neler olduğuna göz atacağız. Evet, konuya tam kalbinden başlayalım. Ethereum'un ölçeklenebilirlik arayışı aslında bir nevi kendi başarısının kurbanı olmasından kaynaklanıyor. Düşünsenize, o kadar popüler oldu ki kendi yarattığı trafiği kaldıramaz hale geldi. Bu soru eminim birçoğumuzun canını sıkmıştır, değil mi? Hani bir işlem yapmaya kalkarsınız, hem yavaş ilerler hem de bir bakmışsınız, işlem ücreti, yani o meşhur gas fee, işlemin kendisinden pahalıya gelmiş. İşte bunun tek bir sebebi var. Ağdaki yoğunluk. Herkes aynı anda otoyola çıkmaya çalışınca trafik nasıl kilitleniyorsa Ethereum'da da durum aynı. Ve evet, Fusaka gibi güncellemelerin varlık sebebi de tam olarak bu trafik sıkışıklığını çözmek. Tabii bu çözüm böyle sihirli bir değnekle bir gecede gelmedi. Aslında yıllardır devam eden çok planlı bir yolculuğun parçası. Şöyle bir düşünelim. iki bin yirmi ikide The Merge ile çevre dostu ve verimli bir temel atıldı. Sonra iki bin yirmi dörtte Dencun'la Blob dediğimiz yeni veri paketleri geldi, hayatımızı kolaylaştırdı. Hemen ardından Pectra bu blobların sayısını arttırdı ve şimdi Fusaka bu yapının üzerine adeta çatıyı koyuyor, her şeyi bir üst seviyeye taşıyor. O zaman artık hikayemizin asıl kahramanına, Fusaka'nın kendisine odaklanma zamanı. Nedir bu Fusaka? Ne değildir? En basit haliyle Fusaka bir hard fork. Yani ne demek bu? Ethereum ağının anayasasının değiştiği, geriye dönüşü olmayan büyük bir güncelleme. Ve bu anayasa değişikliğinin iki temel amacı var. Birincisi, ağın saniyede yapabildiği işlem sayısını arşa çıkarmak. İkincisi de özellikle Arbitrum, Optimism gibi katman iki çözümlerindeki işlem ücretlerini yerle bir etmek. Bir de isminin ilginç bir hikayesi var. Fusaka. Aslında bu bir birleşim. Bir yıldız olan Fulu'yla iki bin yirmi beşteki Büyük Geliştirici Konferansı'na ev sahipliği yapan Japon şehri Osaka'nın birleşimi. Yani isminde bile hem gökyüzüne hem de dünyaya bir gönderme var. Bence oldukça havalı. Peki tamam, hedefler büyük, vizyon geniş ama Fusaka bunu nasıl başarıyor? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani teknolojinin kendisine, tabiri caizse arabanın kaputunun altına bakma zamanı.
Ve işte karşınızda Fusaka'nın sihirli değneği, PeerDAS. Açılımı biraz karmaşık ama mantığı aslında çok basit. Şöyle hayal edin. Eskiden doğrulayıcılar, yani ağı güvende tutan bilgisayarlar, gelen her bir veri bloğunun tamamını, yani diyelim ki bin sayfalık bir kitabın her sayfasını indirmek zorundaydı. PeerDAS'la artık buna gerek kalmıyor. Kitabın tamam olduğunu anlamak için rastgele birkaç sayfasına göz atmaları yetiyor. Bakın, aradaki fark gerçekten inanılmaz. Eski yöntemde doğrulayıcılar o blob denilen veri paketlerinin yüzde yüzünü indirmek zorundaydı. Fusaka'nın getirdiği PeerDAS'la bu oran kabaca sadece yüzde on iki buçuğa düşüyor. Yani devasa bir yükten kurtuluyorlar. Yapboz örneğindeki gibi binlerce parçayı tek tek kontrol etmek yerine sadece birkaç kilit noktaya bakmak yetiyor. İşte bu verimliliğin somut sonucu da bu. Doğrulayıcıların ihtiyaç duyduğu internet bant genişliğinde yaklaşık yüzde seksen beşlik bir azalma. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık ağı güvende tutmak için çok daha az güçlü, çok daha mütevazı sistemler yeterli olacak. Yani daha fazla insan evindeki bilgisayarla bile bir doğrulayıcı olup ağa katkıda bulunabilecek. Bu da doğrudan daha fazla ademi merkeziyet demek.
İşte bu da bize büyük resmi gösteriyor. Her şey birbiriyle bağlantılı. Dencun, katman ikiler için o ucuz veri depolama alanı olan blobların tohumunu ekti. Sonraki adımda Pectra geldi, bir bloğa daha fazla blob sığmasını sağladı. Ve şimdi Fusaka, PeerDAS'ı devreye sokarak bu blobları süper şarj ediyor. Yani ağ artık çok daha fazla blobu, çok daha verimli ve güvenli bir şekilde işleyebiliyor. Birbirini tamamlayan mükemmel adımlar.
Fusaka'nın getirdiği bir diğer önemli yenilik de Verkle ağaçları. Teknik detaya boğulmadan söylemek gerekirse, bu da veri kanıtlamayı ve doğrulamayı acayip hızlandıran bir teknoloji. Özellikle cep telefonu gibi daha az güce sahip cihazların bile ağı kolayca doğrulayabilmesini sağlıyor. Bu da yine merkeziyetsizlik için atılmış dev bir adım.
Evet, geldik en can alıcı soruya. Bütün bu anlattığımız karmaşık teknolojiler, PeerDAS'ler, Verkle ağaçları, tamam da bunların bize ne faydası var? Yani bir kullanıcı olarak, bir geliştirici olarak bu bizim hayatımızda neyi değiştirecek?
İşte ilk ve en net cevap: işlem ücretleri. Özellikle katman iki çözümlerini kullananlar için hayat çok daha ucuzlayacak. Yapılan tahminlere göre Fusaka sonrası L iki işlem ücretlerinde yüzde kırktan yüzde altmışa varan bir düşüş bekleniyor. Bu, cüzdanlarımızda hissedeceğimiz gerçek bir fark demek.
Ve işte akıllara durgunluk veren bir diğer rakam, saniyede yüz binden fazla işlem potansiyeli. Bakın bu ne demek? Ethereum ekosisteminin, Visa gibi devasa küresel ödeme sistemlerinin bile kapasitesini aşabilecek bir hıza ulaşması demek. Artık Ethereum yavaş demek pek mümkün olmayacak gibi görünüyor.
Şöyle bir toparlayacak olursak, Fusaka herkes için bir kazanç kapısı açıyor. Bizler, yani kullanıcılar için, uygulamalarda çok daha hızlı ve ucuz işlemler demek. Geliştiriciler için artık çok daha karmaşık ve veri yoğun uygulamalar yapabilme özgürlüğü demek. Doğrulayıcılar için daha düşük donanım maliyetleri ve daha kolay katılım demek. Ve tabii ki ağın kendisi için de muazzam bir kapasite artışı ve verimlilik demek. Fusaka gerçekten de devrim gibi bir güncelleme. Ama Ethereum'un yolculuğu tabii ki burada sona ermiyor. Aksine bu sadece yeni bir dönemin başlangıcı. Gelin şimdi Fusaka'dan sonraki yolda neler olduğuna bir bakalım. En önemli değişikliklerden biri geliştirme felsefesinde. Ethereum artık vites yükseltiyor. Eskiden olduğu gibi uzun aralıklarla değil, artık yılda iki büyük hard fork yani ana güncelleme hedefleniyor. Bu da demek oluyor ki yenilikler ve iyileştirmeler artık çok daha hızlı bir şekilde hayatımıza girecek. Hatta bir sonraki büyük güncellemenin adı bile şimdiden ufukta göründü. Glamsterdam. iki bin yirmi altı için planlanıyor ve bu da bize gösteriyor ki motorlar hiç durmuyor, gelişim sürekli devam ediyor.
Son olarak sözü bizzat Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'e bırakalım. Ne diyor? PeerDAS Katman iki ölçeklenmesinin anahtarıdır. Bakın, bir parçasıdır veya önemlidir demiyor, anahtarıdır diyor. Bu, teknolojinin ne kadar temel ve vazgeçilmez olduğunu anlatan en net ifade aslında.
O zaman gelin şu soruyla bitirelim. Artık çok daha ucuz, inanılmaz derecede hızlı ve saniyede yüz binden fazla işlem kapasitesine sahip bir Ethereum var karşımızda. Sizce Fusaka ile birlikte Ethereum, o çok konuşulan ana akım küresel benimsenme için nihayet tam anlamıyla hazır hale geldi mi? Bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz.